Ben gidersem sazım sen kal dünyada hey. Gizli sırlarımı aşikar etme hey. Lal olsun dillerin söyleme ya da hey. Garip bülbül gibi ah zar etme hey, zar etme hey, zar etme hey, zar etme hey. Garip bülbül gibi ah zar etme hey, zar etme hey, zar etme hey. Giyin karaları yaslan duvara hey. Yar gelmeden yaraları elletme hey, elletme hey, elletme hey, elletme hey. Sen petek misali Veysel de arı hey. İyileşir beraber yapardık balı hey. Unutma hey, unutma hey, unutma hey.
Şimdi 2 Temmuz'da bana aksedilen durumda Ankara Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlik kolları burada gösteri yapmak için benden 25 tane emanet saz istediler. Alıp tabii emanetleri tabii geri aynı gün akşam geri teslim etmeleri şartıyla. Onlar da gittiler. 3-4 gün sonra sazlar sağda solda aradık, bulduk. 6 tanesi içinden kaybolmuş. Ve bu 6 tanesi içinden kaybolan sazlarımız da tabii bunları alanlar bilinçli bir şekilde almışlar. İçinde işte genellikle tut oyma olanları, işte sesi güzel olanlar aradan almışlar ve bizim de tepkimiz buna. Şimdi biz diyoruz ki tabii toplumumuzda temiz toplum, temiz siyaset diyoruz. Madem bunlar siyaset yapıyorlarsa, siyaset yapan insanların aslında temiz bir siyaset yapılması, aslında yapması gerekir. Rahmetli Bülent Ecevit derdi ki siyasetçi insanların şey gibi, rahip gibi yaşaması gerekir derdi. Ama bugün bakıyoruz ki hiçbir tarafta siyasetçilere güven yok. İşte bir yerlerde de yazdığımız gibi az bulan az, çok, çok bulan çok çalıyor. Bizim de tepkimiz buna tabii. Şimdi sazların parasını tabii defalarca talep etmemize rağmen şimdi şey daha genel merkeze varana kadar aradık. İşte Sayın Umut Orhan'ın şimdi yardımcısı mı, genel mali sekreteri mi ne? Aradık. Bunlar aylarca, defalarca geri bize dönüyor ve geri dönüp şey yapıyor, tabii dalga geçer gibi. İşte siz mağdur olmuşsunuz, biz sizin mağduriyetinizi gidermeye çalışıyoruz. Ben de onlara aynı bunu dedim. Dedim sazları ben çalmadım ki ben mağdurum, mağdur sizsiniz. Şimdi hırsızlığı kim yapmışsa mağdur odur burada. Ben de sizin nezdinizde burada açıklama yapıyorum. O bağlamaların paralarını alacağım. Şey yapsın Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da şey yapsın, bu konuda tabii bilgisi yok, bilgisi de olsun. Ben onlardan sazların parasını istiyorum ve parayı da köye bağış yapacağım. İhtiyacım olduğu için değil. Alıp parayı ya köyüme bir çeşme yapacağım ya da bağış yapacağım, bir ihtiyacını karşılayacağım. Şimdi aslında tabii sazlarımızın fiyatları çok yüksek ama 6 tane sazımızın fiyatı 6.000 lira olarak belirlendi. Bunu 700 lirasını işte 200 bir verdi, 300 bir verdi, 200 de bir 700 lirasını verdiler. Bunlar da 5300 lira oradan alacağımızdan onu talep ediyoruz. Vermezlerse şey yapacağız. Tabii kapılarında saz çalıp türkü söyleyeceğiz. Ya başka ne yapalım yani? <laughs> Yani şimdi aşık şey yapar tabii, aşık kendi sazında kendi sorunlarını döker. <laughs> Aşık hiçbir zaman dövüşle kavgayla işi olmaz. Oturur sazıyla onları derdini anlatmaya çalışır. Kendi derdini de değil tabii yalnızca.